Merhaba değerli arkadaşlar, CSS derslerimize devam ediyoruz. Bu derste önem sırası dediğimiz olayı ele alacağız. Hemen kodlamaya başlayalım. Arkadaşlar, ben bu konuyu örneklerle açıklamak istiyorum. Şimdi CSS'de önem sırası dediğimiz bir olay vardır. Bazen kod yazdığınız zaman o çalışmaz. Büyük ihtimalle de bu önem sırasından çalışmıyordur. Ben şimdi bu derste size bu konuyu öğreteceğim. Şimdi ben sayfama 3 adet paragraf ekledim. Ve şurada da stil sayfamı çağırdım. Görüntüm şu şekilde. Sayfada 3 adet paragraf var. Şimdi normalde nasıl oluyor kodlar? Mesela ben paragraf elementini seçip background color deyip buna red dersem, şöyle kaydedeyim bunu da. Stil sayfamı çağırdığım için paragrafların arka planı kırmızı oldu, değil mi? Fakat ben tekrardan P elementini seçersem ve bunu da background color'ına 2 2 2 dersem ne olacaktır arkadaşlar? Tarayıcılar sayfaları yukarıdan aşağı doğru, yukarıdan başlayıp aşağı doğru yorumladığı için bu elemente en yakın olan şu alttaki seçici olduğu için bunu şey yapıyor. Buna göre bir stillendirme yapıyor. Yani en altta hangi stillendirmem varsa onu göz önüne alarak öyle bir stillendirme yapacak. Burada da en altta elemente en yakın olan seçicim bu olduğu için buradaki şeyi göz önüne alarak stillendirme yaptı. Peki şöyle bir şey yapacak olursak, mesela ben ilk önce bir ID seçmek istiyorum. Deneme ID'si. Buna da bir background color vermek istiyorum. Red. Daha sonra da paragrafların hepsini seçip bunları kırmızı yapmak istiyorum. Şimdi sayfamı çalıştırdığım zaman deneme ID'sine ait hiçbir element olmadığı için bu ikisine red yaptık gerçi. Mesela bunu ne yapalım? Pink yapalım. Deneme ID'sine ait hiçbir elementim olmadığı için hiçbir stillendirmeye girmedim. Ben burada gelip son paragrafıma bir ID verirsem deneme şeklinde, bu gördüğünüz en alttaki pembe oldu. Neden? Bunu üstte tanımlamama rağmen bunun bu paragraf elementi seçicisinin bunu ezmesi gerekirken ezmedi. Çünkü bu deneme daha öznel olduğu için, daha özel olduğu için bu ID'ye sahip olanı geliyor, üstte de olsa altta da olsa ilk önce ID'ye class'a sahip olanı seçiyor.
Şimdi çok güzel. Şöyle göstereyim ben size. Bundan daha güçlüsü de var. Bunda mesela gene deneme deyip seçersem fakat başına P koyacak olursam bu altta da olsa üstte de olsa bu bundan daha güçlü olduğu için bunu çalıştıracaktır. Mesela background color diyorum. Ne diyelim? Blue diyelim. Şimdi altta olduğu için güçsüz olsaydı çalışmayacaktı. Güçlü olduğu için bakın mavi yaptı şu şekilde. Fakat ben bunu üste taşısam da gene aynı şekilde bunun gücü daha fazla olduğu için bu alttakini gene ezecek. Aynı şekilde mavi olarak gösterecek. Şimdi bundan sonra neyi göstermek istiyorum? Bunlardan da güçlüsü var. Bu ID seçicisinden, element artı ID seçicisinden daha da güçlüsü arkadaşlar şu satır içinde tanımlama yaptığımız olaylar. Ben burada ID'den önce de tanımlasam, sonra da tanımlasam style attribute'unu artık bunun ID'sine, cartına, curtuna, şu stil sayfasına bakmadan artık şu satır içindeki benim stillendirmemi göz önüne alacaktır. Burada da ben brown diyorum, kahverengi. Bakın artık bunu göz önüne aldım. Ben bunu gelip bu ID'den önce de koysam sonra da koysam hiçbir şey değişmeyecektir. Bu style attribute'u çok çok güçlüdür arkadaşlar. Yani güçlüdür. Üstüne bir şey demeye gerek yok. Şimdi burası çok güçlü değil mi arkadaşlar? Bu ID seçicisini yendi. Şimdi biz bazı durumlarda bu ID'nin daha güçlü olmasını isteyebiliriz ya da direkt P elementinin şu şekilde yukarıda da tanımlayabiliriz, hiç fark etmez. Şu P elementinin en güçsüz seçicinin de en güçlü olmasını isteyebiliriz. Burada mesela background color red yapmak istiyorum. Geldim sayfamda şu seçmediğim elementleri seçtim. Değil mi? Ben şunu da seçmesini istiyorsam bu elementin şu ID'ye değil de T bu yukarıda stil dosyasına göre bir seçim yapmasını istiyorsam işte bu zamanda da kullanacağımız bir özellik var. Important. Bu bizim özelliğimiz. Bu da değerimiz arkadaşlar. Değer bitiminde nokta virgül bitmeden ünlem important dersek artık bunun önem derecesini arttıracaktır. Hatta en fazla yapacaktır ve bu kırmızıyı baz alacaktır. Yani bu demek oluyor ki sen burada important'ı görüyorsan, bu ibareyi görüyorsan artık bunu da es geç, bunu da es geç, hatta git satır içindeki stillendirmeyi bile es geç demeye çalışıyoruz burada. Ve burada da çalışıyor. Ben gelip burada bunun yerine Şuradaki ne yapsaydım ne olacaktı? Mavi olacaktı arkadaşlar. Peki ben hem bunda hem bunda yapıyorsam hangisi olacaktır? İkisinde de olduğu için bunların arasında en güçlü hangisi olursa onu seçecektir. Yani burada hangisi güçlü? Blue güçlü olduğu için bakın burası blue olmaya devam ediyor arkadaşlar. Yani olayımız bu. Peki şuna takılabilir kafanız. Bu en güçlü ama ben bunu gelip alta atarsam acaba güç sırası daha öne çıkar mı? Hayır arkadaşlar, hiçbir şekilde çıkmaz. Bu dersimizde bu kadardı. Diğer dersimizde görüşmek üzere. İyi kodlamalar.